Kuşlar Biliyor. Güneş suya değiyor, usul sıcak. Yüzümün kıyısında gizleniyor bahar. Bir derdim var, kuşlar biliyor. Yılgın bir ses bendeki yolcu, içime basa basa geçiyor. Sözün ilk hecesinden çıkıyor hüzün. Keşke gözüme değmeseydi gözün. Seni sevmenin mevsimi geçti, seni görmenin. Yükseliyor da günler saman sarısı. Örtünce sis yaramızı kaybolalım, haritalar silsin izimizi. Ruhumu bir makasla kesiyorum. Gövdemi yatırdığım soğuk nevresim. Uzun bir sus yalıyor dilimi. Ben baktıkça kararıyor dolunay. Gecenin doğduğu yerde bir derdim var.